Hepinize selam, ben Kral Oyuncu BJK'nin editörü Kral Havuç. Şimdi kendisi bu kısmı çekmeyi unuttu. Tabii ki de birazdan videoya başlayacağız ama ilk önce Kral Havuç'a ve Kral Oyuncu BJK'ye abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hide and Seek oynuyorum. Ya of, girdiğim gibi ebeyim. Ciddi misin? Yo, ben ebe değilmişim. Galiba. Yok, ben ebe değilim. Ha, bu ne la? Görevci bu. Dayı niye buradasın sen? Seyirmadan. Birisi kola kutusunda öpüşüyor. Bir tanesi özürlü.
Ben mi benim?
Sen mi ebesin? Oo, dükkan güzel bir harita çıktı.
Yok.
Ne olur ben çıkmayayım. Ne olur ben çıkmayayım. Ne olur. Totem. Devran niye yok? Ben yokum. Chicken Nuggets. <laughs> Adamın ismi müthiş.
İşmi ismi. Sen neredesin?
Bilmiyorum.
Aa, buradasın, gel. Gel kardeşim gel.
Nereye saklanıyor?
Bilmem.
Gel.
Oğlum seyircilere de seslensene.
Gel gel.
Bir dakika. Ben mi körüm yoksa senin körüm mü?
Aşağı atladım ben.
Yapma. Buradasın.
Gel. Bence nereye saklanalım biliyor musun?
Hayır. Yatağa altına saklan.
Yatak. Buradan direkt bulur ki. Aa, burada zıplama totem bir şeyleri var. Lan zıplayamadım. Lan. Lan. Lan.
Ben çekmecenin arasına gireceğim.
Giremiyorum ki.
Şu bloksi kolaların arasına gireceğim. Aa, beni buradan ne yapıyor? <laughs>
Neredesin sen?
Bak. Bana bak.
Neredesin oğlum? Neredesin?
Ekrana baksana.
Kolaların arasında mısın?
Hı.
Oğlum adam başlamış. Biz hala saklanamadık. Sen neredesin? Ben seni hala bulamadım. Yeşil kolaların önünde misin?
İki tane turuncu kola var hani.
Evet.
Oradayım.
Oyda mısın?
Hı.
Geliyorum. Ha, şurada adam.
Biz niye bu kadar küçüğüz?
Bilmem.
Haritaya göre.
Hiç sormadım. Hello.
Hello.
Şimdi izleyelim. Burada bay bay yapıyor. Hadi yakalayacak, yakaladı.
Bize geliyor. Bak. 100 adım falan uzaklıkta falan diyor ya.
Ne? Oğlum direkt önünde.
Hayır.
Bize geliyor olamazsın. Bize geliyor. Oh gitti. Gitti. Önümden geçti. Şurada direkt üstümüzde bu arada.
Hangisi bu mu?
Evet. İçinde şu anda. İçinde kaldı geri zekalı.
Aha zaman geçiyor. <laughs>
Çıkamıyor. <laughs> Aa çıktı. Hayır. Abi arkasındayız. Bakın arkadaşlar şuradayız.
Seni görür, dur. Seni görür, seni görür. Hayır.
Görmedik özürlü.
Dur. Ben daha da gerilere saklan dur. Şu taraflara. Gel. Abi ejderha şeylerim çok fena gözüküyor ya.
Şu anda yine içeri girdi.
Tamam.
Zaman kaybediyor.
Tamam. Hiçbir şekilde gözükmüyor. Birazcık yanaşmam gidiyor gidiyor aynen.
Gidiyor.
Full gidiyor şu an. Hiç stres yok. Tamam. Şu an stres seviyesi sıfıra düştü resmen. Adamın pingi nasıl bir şey lan? Abi adamın pingi çok fena. Adam bayağı uzakta ya.
Aba niye zıpladı? Ne?
Adam bayağı uzakta.
Evet. Son bir dakika. Hadi gel gezinek.
Ya buradan bulmasın sonra son 15 saniye falan kalır.
Bir söverim.
Ya sen neredesin?
Çıktım. Yeşil kolaların arasına girdim.
Gel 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 ben de geleyim.
Aa ileride ileride. Şurada.
Görüyorum oğlum şu an.
Aa geliyor. Yok gelmiyormuş.
Nerede?
Bak burası full saklanma alanı. Hiç stres yok, bir şey yok bak.
Adam nerede? Aa gidiyor. Gidiyor gidiyor. Şurada. Şuraya girdi.
Yanımızdan değil mi?
Son 0. Artı 10 kredi puanı aldık.
Ha.
Hayatta kalanlar Ahmet. Okuyamadım. <laughs> Ross ismi öyle bir şeydi. Hadi ne olur. Tamirci. Tamirci.
Soğusun. Hadi bakalım.
Tamirci. Tamirci.
Odayı dağıtmayın, kafanızı kırarım.
Anne video çekiyorum sana.
Devran gözünü kapa. Yakup gözünü kapa.
Tamam.
Hadi.
Hadi ne olur ben gelmeyeyim. Ne olur ben çıkmayayım. Ne olur ne olur. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Aa, ucundan geçti.
Plas. Plaskes. Galiba ismi. Bir şeyler işte öyle ilginç bir ismi var. Arkadaşlar oyun oynuyoruz. Annem getiriyor bize yemek. <laughs> Aynı oda. Yok değilmiş. Ben aşağı atladım. Oha ne zıpladım lan. Aha. Hadi be. Şu yukarı çıkacaktım da. Adam abay diyorlar. Yazık adam.
Bir dakika. Ben yukarıdayım şu an.
Ben çıkamadım. Sen nasıl çıktın?
Gel gel yukarı. İşte gel.
Aa şuradan çıkıyorum.
Selam.
Çıktım. Çiçeklerin arasına gireceğim ben.
Mantıklı lan.
Ben çiçeklerin içindeyim. Gel. Direkt gir.
Oğlum aklına
Devam ediyoruz.
yapma yapma bye hay hay yapma.
Bye bye yapıp yapıp duruyorlar ya.
Neyse oyunun eğlencesi gidiyor o zaman ya. Oğlum bizi hiç bulamazsın. O yüzden hemen
Aa birine ebeledi.
hay bay hay bay yapalım. Onu nasıl yapıyoruz?
Evet herkes. Ahmet çık çık çık. Çabuk saklan saklan saklan. Aa geldi. Ahmet geliyor, ben kaçıyorum.
Oğlum nerede lan bu çekmecelerin içine girmiş bu.
Ahmet geliyor.
Sıçtık. Aşağı atlıyorum. Ebeleyemiyorum.
Tamam. Saklandım ben. Aynı yerdeyiz şu anda.
Abi ben kaçıyorum. Senin arkandayım ben.
Adam nerede?
Ya orada orada.
Çok yakın.
Abi beni görüyor, full kaç. <laughs> Görüyor musun? Bak bak adamdan kaçıyorum bak.
İzliyorsun değil mi?
Evet. Şu anda arkasındayız adam. Kim kimi kovalıyor arkadaşlar belli değil. Bana mı geliyor? Yok.
Hayır.
No. No. Hayır, bu olmadı. Neyse, problem yok. Ben kaçıyor oraya. Şu en tepeye doğru zıpladım. Bura güzel. Ben burada saklanırım. Ben burada ruhu duymaz bulmaz. Hay hay deyip deyip duruyoruz. Ama nasıl diyorlar ki ben onu anlamadım. Dükkan açma. Gitgide yaklaşıyor. Yaklaşıyor. 250. Aa, uzaklaşıyor. Evet, uzaklaşıyor. Buradan da yukarı çıkabiliyor muyuz? Yok. Şuradan gitsem. Yaklaşıyor, yaklaşıyor. Uzaklaştı. Bir yaklaşıyor bir uzaklaşıyor. Ne yaptı belli değil. Uy, ben müthiş bir yer buldum. Kartonların içi ama şimdilik girmeyeceğim. Aha, orada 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 orada. Şurada. Şuraya çıkabilsem müthiş olur ama oradan nasıl oraya nasıl çıkacağız ki? Hay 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 hay. Ahmet elendi. Hayır. Az daha gidiyordum ya. Aradan geçemiyorum. No, buradan geçebiliyor muyum? Yan yan geçtim lan. Şuradan da yan yan geçeceğim. İzle. Ben neredeyim şu anda? Ben neredeyim? Ben nerelerdeyim? Adam şöyle bir uzak çekeyim. Şöyle bir yerde.
Kazandım. Winner number one. Evet, Yusuf Miran. Okumayı unutuyorum ya. Son tur olsun. Artık hem bunu yüklemesi var daha. Ya of. Ne olur ben olmayayım. Ne olur ben olmayayım. Aa, beni geçti. Beni geçti. Gelme. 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 Gelme geçti. Miran. Miran. Güzel. Tamam. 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 Ay nasıl yapıyorlar şu bayı ya? Ben de yapmak istiyorum. Hayır ya, gittim. Ama ben güzel bir yer buldum valla. Buradan beni asla ve asla... Aa, şunları alalım. Ne oluyor oğlum, doğum günü partisi falan mı var? Şuraya düşebilirsem. Evet Ahmet, müthiş bir yer buldum. Ben seni görüyorum, tırmanıyor şu anda. Bunun da Alter miydi? Alter miydi? Alter de olması lazım. Hayır, bant söküldü. Ahmet bak şimdi ne yaptım? Bak. Tabii biraz biri bitti. LED ışıklar yaptım masanın altına LED ışıklar yaptım. Mor müthiş duruyor. Buraya gelirse öyle bir söverim. Ve buraya doğru gelmiyor. Beni asla bulamayacak zaten. Ben tam şunun arkasındayım. Şuradayım ben. Şunun arkasındayım. Oraya doğru gelmezse sevinirim. Hem de çok. Bir uzaklaşıyor, bir geri geliyor. Şu anda uzaklaşıyor. Bakın arkadaşlar. Size göre sağ mı oluyor, sol mu? Bilemedim. Bana göre sağ tarafta, sağ alt köşede adım uzaklıktadır diyor. Mesela şu anda kaçmış? 400 yok, 400 300 oldu. 416 yok. Oğlum çok hızlı gidiyor. 460'larda. Aynen 460'larda. 460 adım uzaklıktadır. Mesela eğer burası 500 ise 500 adım uzaklıktadır diye burada yazıyor. Bana göre sağ taraf oluyor. Size göre sol mu oluyor?
Öyle olması lazım.
İkisi de yine aynı oluyor.
Aa. Tamam. Size de göre sağ tarafmış. Sağ alt köşede gördüğünüz gibi şurada adım uzaklıktadır diyor. Oradan bakabilirsiniz kaç adım uzaklıkta olduğunu. Şu bilardo masasının şurada oyuklar var ya, acaba oraya saklanabiliyor muyuz? Diğer insanlara bakalım. Aa, sadece buna mı bakabiliyoruz? Bakın şuralara acaba girebiliyor muyum? Aa, düştü. Ay, beni görebilirdi. Beni çok net görebilirdi. Bakın ben buradayım.
Katil az önce yanımdan geçti. Yani böyle ensemde böyle nefes kokusunu hissettim öyle yani. Nefesini hissettim böyle yalamış gibi böyle.
Lan lan lan. Yürüdüm havada. Şuraya çıktık mı? Okey.
Ama ben de uzakta şu an.
Hayır, bunu olmamış sayıyorum Pepe. Düzgün bir yer arıyorum. Ama bulamıyorum.
Bana doğru geliyor. Harbi bana doğru geliyor.
Bana yakınlaştığı anda ben ondan uzaklaşmaya çalışacağım. Şu an o benden uzak. O yok, yaklaşıyor. Uzaklaşıyor, bir yaklaşıyor, bir uzaklaşıyor. Bu adamın ne yaptığı belli değil. Çok yakın. Yok değil. 400 adım. <gasps> Oğlum ya, aşağı öyle bir düştüm ki. Çok rezaletti.
Abi benim yanımdan geçiyor şu an. Nasıl görmüyor beni? Kutunun arkasındayım ben.
Yakınlaşıyor. Bir uzaklaşıyor bir. Oğlum bu adam çok ilginç. Bir uzaklaş. Oo, yakınlaşıyor. Uzaklaştı. Şu anda 230'larda adım sayısı. 200 adım, 230 adım. Şu anda 210'larda. 200 yüzlerde. Nerede ki? Bir görebilsem. Ve hızlanma da yok ya. Bütün gün böyle yürüyorsunuz. Devam ediyoruz diyecekken zaten. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeterli. Haftaya dediğimde 2 hafta 3 hafta sürüyor. Geç geldi biraz bu video. Haftaya eğer olmazsa bir dahaki haftaya görüşmek üzere. Bay bay.